Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle alın. Görüntümü kapatıyorum. iki dakika. Şu görüntüyü kapat abi ya. Çok gıcık oluyorum. Çok gıcık bak. Al ne oldu? Abi oyun donuyor. Her şey donuyor arkadaşlar. Heh. Üf, arkadaşlar bir de şunları uğraşacağız. Arkadaşlarla birlikte Hello Neighbor oynuyoruz. Şimdi gece çekiyorum ben oyunu. Ben arkadaşlar çok kasıyor. Çok kötü bir şey oldu. Her şey açık mı kaldı? İzin vere basıyoruz. İnşallah açar yani. Önceden gelelim lan. Biraz kısalım. İzin ver. beş saat bizi sizi böyle oyalıyor. <clears throat> Hadi ya. Tamam biliyorum. Arkadaşlar çok kötü olacağım. Çok korkuyorum. Korkmuyorum da böyle bir tane eğlence oyunu. Ama böyle ara sıra böyle <laughs> kovalıyor ya, çok kötü oluyor içiniz. Bir gece çekiyorum sizin için. Lan geç. Ben daha demin oynadım. Arkadaşlar oyundan çıkıp oyunu başladığınızdan sonuna kadar oynamanız lazım. Eğer oynadığınız yere kadar oyundan çıkarsanız e, tekrar bana böyle başlıyor. Ben daha demin oynadım. Top nereye gitti o? Top. Neyse. Anne. Anne. Senin, seni var ya senin. Sen görürsün sen. Pelopeyi. Öncelikle ya tamam biliyoruz. Arkadaşlar önce aldık. Şimdi bunu götüreceğiz. Hı. Çok korkuyorum. Orada bak, kapısının orada. Gidemeyiz. O zaman biz hepsini böyle kutuların hepsini buraya getirelim. Arkadaşlar bunun evinin çatısına kadar ben biliyorum. Siz sadece benim yaptıklarımı yapın. Ya bir tane te başka telefondan gidin yazın. Kanalıma girin. Çüş. <laughs> Al şunu ya. Allah'ım düzgün koy şunu yere. Ya yuh. Neyse kalsın. Çok uğraşmayak. Arkadaşlar ben bu arkadaşlar bu sefer öyle şeyi koymayacağım.
Arkadaşlar böyle alamazsanız hani şu var ya, dur. Dur göstereceğim. Böyle basıyorsunuz, ara sıra gelmiyor. Üstüne basılı tutuyorsunuz, geliyor. O şekilde. Dur şunu da alalım. Şuraya koy. Heh, açıyor. Neden evde böyle gıcık şeyler var senin? Girdin mi lan içeri? Sen içeri daha gireceksin. Aa bak bunlar da. Çal çal. Aa bunlar gidiyor. Onu sonra getiririm. Aa biz ne olmuş? Evet, çok güzel. Böyle zıplıyoruz. Şimdi biz gezelim. İçeri mi? İçerideymiş lan. O zaman bir tane kutu alıp gidelim biz. Arkadaşlar şimdi size ne yapacağınızı söylüyorum. Ben oynayacağım. Bakın şu merdiven şu. Bak şu oyunda giriniz. Öndeki noktayı takip edin. Bak şu kırmızı arabanın e, ön tarafındaki merdivene çıkıyorsunuz. Şu en üst tarafına geldikten sonra şu çatıya dönüp zıplıyorsunuz. Çatıya geliyor. Geri gidip şuraya zıplıyorsunuz. Telefonuma ne oldu? Ondan sonra geri gelip böyle zıplıyorsunuz. Geçiyorsunuz. Şuradan bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz da. Ama Hello Neighbor o zamana kadar bazen yetişebiliyor. Ben daha demin yapmaya çalıştım. Aha oy çıktı. Aha, arka bahçe çüş, zıplayışa bak. Tam arka bahçesine gitti. Arkadaşlar gittiğinizde değişik bir sesler duyabilirsiniz. Bazen ana. Arkadaşlar bir kez yaptığınız yapamadığınız kaçın. Çünkü arkadan iki dakikada gelebiliyor. Hızlı yani. Arkadaşlar siz de bu oyunu indirin. Gelin oyuna. Çok kötü yapıyor bak, geliyor zaten. Komşuya git. Hello neighbor. Selam. Sıcak. Ha, içeri giriyor. Biz ya buradan çıkacağız ya şu arkadan bir dolanayım, ben bir yere dolandım. Ha, şimdi o eve giriyor. Ben ne yapmam? Ha, ben buldum. Buraya çıkıyoruz. Buradan oraya zıplıyoruz. Buraya zıplıyoruz. Camı kırıp içeri giriyoruz. Doğru. Aa yok lan, buradan çıkıp şuradan da girebiliriz oraya aslında, kolaymış diyeceğim ama iki bin saat sürüyor.
Ee, bu da bir evden çıkıp duruyor lan. Sevmiyorum şu Hello Neighbor'ı. Hello Neighbor bıyıklı Kazım Usta. Oy çok gittik. Kaç kaç. Yoktu be bitti ya. Gelmiyor değil mi? Arkadaşlar bundan alıyorsunuz. Bunu da alıyorsunuz. İki tane lazım. Ne düşünüyorsun? Bunu usta. Lan Spiderman. Şimdi gizlice çıkacağız. Arkadaşlar. Çekil. Kutu. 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 Hello Neighbor bıyıklı Allah belamızı. Damn. Geldi mi lan? Ha gelmedi. Arkadaşlar sizin için çıkmaya çalışıyorum. Hello Neighbor yakalarsa artık bittik. Sizin için çıkıyorum.
Yes, what is it?
Tüm izleyenler için, sizler için çıkıyorum.
I wonder if we could come in for a minute.
Buraya.
Well, I am rather busy.
Zıpla. Oy çok gittik. Kaç. Kaç kaç kaç. Lan kaç. Uy. Lan sizin için gidiyordum da gidemedim lan, ödüm koptu. Aa gelmiyor. Çabuk gerek mi? Arkadaşlar vallahi diyorum çok korkunç lan bu. Ne altıma ettim. <laughs> Altıma yapıyordum o. <laughs> Allah arkadaş. Lan altıma yapıyordum. Lan ödüm koptu. Bu gelir lan, ben güvenmiyorum. Tamam arka bahçesine geçecek. Arka tarafına geçecek, kaçak sonra. Selamun aleyküm. Kaç. <laughs> Elektriğini kesek mi? <laughs> Hello Neighbor. Hello Neighbor'ın evinin elektriklerini kesek sonsuza kadar. <laughs> Çok giderim. Ya biz ne oyun yapmıyoruz, biz bu oyunu oynamıyoruz artık. Alın. Otur lan koltuğa. Otur koltuğa. Ha, bu televizyonu aç izle. Bakayım haberlerde ne var bugün. Aç. Aç. Çık. Aha açtı. Aha açıyoruz. Bugün haberlerde ne var?
Professor McFarlane? Yes, what is it?
Hiçbir şey yok.
Uh, my name is Elton. This is Harry Jarvis.
Karınca.
We're from the Morning Chronicle. I want...
Kapat şunu Allah'ım yarabbim. Mal gibi televizyon yapmışlar. Arkadaşlar ya ben korkuyorum. <laughs> Hello Neighbor bıyıklı Kazım Usta.
Evi böyle de. Şu anda ben evin iki gösteriyorum. Plan yapıyorum nasıl geçeceğim, nasıl şöyle yapayım diye. Şimdi şuradan geleceğiz. Şura. Hop hop hop. Ya da yok. İçeri sese geldi. Şey şöyle örümcek adam olup geçmişti. Bir kere eline. Hıp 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 hıp. Buradan geliriz değil mi? Ama şuraya çıkalım mı arkadaşlar? Bilemem nasıl çıkarız ama. Zaten çıktım ben şuraya zıpladım, mal gibi gitti bu da. Ha aslında bak. Böyle şöyle zıpladığımız zaman şöyle kenara çekileceğiz, anlaşıldı. Buldum taktiği. Burada iki bin saattir çıkmasın yeter zaten. Böyle deri diye ses geliyor mal gibi. Çok değişik oluyor. Ha, düşerseniz kaçın. Run. Dın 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 dın. Bir dakika arkadaş, Hello Neighbor nereye gitti? Herhalde arkadaşlar ben gece çekiyorum bir de ya. Vallahi lan. Arkadaşlar biz Hello Neighbor'ın evine girmiyoruz. Görevleri yapmıyorum ben. Biz öylesine dolanalım. Lan. Aha suyu aç. Ellerini yıka. Biz elimizi yıkayak ya. Kutuya sürdük hep. Korona vardı. Çık çık. Lan böyle şey açılabiliyor mu? Hadi biz öyle evi gezek ya. Hiç gerek yok. Hello neighbor Kazım Usta. Adam Cişko. Hello Cişko. Hello Cişko. Merkez patlıyor. Sesler odanı zirveden. Aa, evin içinde bak geçti şurada. Arkadaşlar evini gösterelim, videoyu durdu. Videoyu kapatalım artık. Bizim ev çok değişik. Bizim ev çok değişik arkadaşlar. Çok sinir oluyorum ben bu eve. Öyle altıma yapacağım bir gün ya. Bize kocaman sitedeyiz. Arkadaşlar şu anda bu e, burada kalalım. E, baştan başlarız biliyorum ama buradan gelirim ben, devam ettiririm. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan kanalıma abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. E, Minecraft atacağım, bir tane Minecraft videosu yapmaya çalışacağım. Acaba ne yapsam? Yorumlara yazın lan.
İki kişi mesela Eren'le söyleyeyim. Eren indirdim Minecraft'ı, gel bağlanak Survivor yapak mı diyelim. Yoksa şey mi yapalım falan derseniz biliyorum, o videolardan da atacağım. Lan gel lan. Sana bok gelirsin. Korka. Ya ben de korkan da çaldırma. Merhaba. Sen konuşma git. Komikti. Wii. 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 Oha çatı merhaba. Arkadaşlar video bu kadardı. Ee, başka bir video daha atmaya çalışacağım. Ee, görüşürüz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bay bay. Arkadaşlar yok devam ediyorum. Şaka yaptım lan. Kapatıyorum. Yanlışlıkla kapatamadım. Hadi. Görüşürüz. Bay bay.